Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım sevgili dostlarım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. WhatsApp'tan lütfen mesaj atarak bana ulaşın. Normal mesajları bile görmeye pek vaktim olmuyor. WhatsApp'tan mesaj atın, mutlaka size dönüş yapacağım sevgili dostlarım. Arkadaşlar bir de Instagram hesabım var. Instagram hesabım falımda ne var alt tire arkadaşlar. Takip ediyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Çekilişimiz yapılacaktır. Rahatsızlığımdan dolayı biraz bu çekiliş konusunda size karşı mahcup oldum ama yapacak bir şey yok. Allah'ım önce sağlık versin arkadaşlar. Bir türlü düzene koyamadım. Şu 15 gündür rahatsızlık çok kötü. Had safhada yaşadım. Rabbim herkese şifalar versin. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Şöyle fincanımızın içini görebildiğiniz kadar. Evet. Görebildiğiniz kadar şöyle bir gösterelim bakalım. Evet. Evet canlarım, sanki böyle bir içiniz kararmış, içinize doğru dönmüş, böyle büyük bir hayal kırıklığı mı yaşadınız ki? Böyle bir çöküş var, yürekte bir, nasıl diyeyim, birilerine bir kırgınlık, bir üzüntüyü içinize atmak zorunda mı kaldınız? Bir türlü düzene koyamamak vardır ya. Yarayı böyle bir üstünü kapatmışsınız, sarmışsınız gibi düşünelim. İnşallah sevgili dostlarım, ayrıntılara da takılan bir insansınız. Böyle bir ayrıntılara takılıyorum. Ben kafaya taktım, bu konuyu çözeceğim dediğiniz konular var. Masaya yatırılır, bu konular konuşulur birileriyle mutlaka, onu gösteriyor. Ve burada arkadaşlar kıskacınızı böyle, elinizde bir kıskaç var sanki böyle o kıskacı böyle ikide bir de böyle yapıyorsunuz. Yani bir şeye taktığınız zaman böyle bir takıntılı bir durumunuz da var. Lütfen birazcık relax olmayı deneyin. Abla söylemesi kolay, beni sinir ediyorlar, benim huzurumu kaçırdılar diyebilirsiniz. Ve burada hani maddi destek vermiyorsunuz, bari manevi zarara uğratmayın diye uyarıyorsunuz birilerini. Hani faydanız yok, gölgeniz yok, bari hiç şey yapmayın, bana zararınız olmasın diye birilerine bir tepki gösteriyorsunuz. Bakın şurada, evet şöyle gösterebileceğim mi? Evet, görebiliyorsunuz zannedersem. Bir leylek Bir yere konmak üzere. Arkadaşlar bir göç işiniz mi var? Acaba bir yerlere mi göç edecek, taşınacaksınız? Ya da sabit böyle bir ev alıp da sabitleşmek, böyle bir yerde sabit kala kalmak gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Çünkü yer değişikliği sizin açınızdan çok çok daha iyi olacak. Evet, telefonun ucunda bir kişi var. Telefonun ucundaki kişi size ümit veriyor, bir konuda ümit veriyor. Fakat bir adım atmıyor. Sıkıntı burada. Ümit veriyor ama adım atmıyor. Bu da kötü bir durum olsa gerek. Yani sizin duygularınızla oynamak gibi bir şey olur. Ve burada beklemedesiniz. O kişiyle alakalı, telefonun ucundaki kişiyle alakalı beklemedesiniz. Sizin yanınızda var mı yok mu? Yanınıza gelecek mi gelmeyecek mi? Tanışacak mısınız ya da misal veriyorum gelmeyecek mi? Hiçbir ilişki başlamayacak mı? Ve burada gözünüzü kırpıyorsunuz. Ben başardım, yaptım, gördünüz mü der gibi böyle göz kırpıyorsunuz birine. Onu gösteriyor. Çok güzel bir durum bu tabii ki. Ve anahtar işiniz var arkadaşlar. Anahtar, kapınızın anahtarında bir bozukluk, kapıyla alakalı bir sıkıntı mı var ki kapıyla uğraşacaksınız. Evinizin kapısı. Hem de şöyle de bir durum da olabilir. Şimdi eş, evin beyi, evin anahtarıdır arkadaşlar. Evinizin reisiyle alakalı ya da eşiniz ya da birlikte yaşadığınız kişiyle alakalı bir sorun var ise bu sorunla ilgilenmek zorundasınız. Ötelemeyin. Bir problem varsa sonuca bağlayacaksınız. Uzatmaları oynamayın lütfen. Kararınızı verin. Ve burada 7 rakamı çıkmış. 7 rakamı şans getirir biliyorsunuz. Şansı, mucizeyi temsil eder. Hayatınıza bir mucize gelsin inşallah. Mucize var. Ve burada şöyle göstereceğim. Arkadaşlar şuradaki şekil yıldız şekli, gördünüz mü? Gökten yuvanızın orta göbeğine bir yıldız düşüyor. Bir şans, bir fırsat, beklediğiniz bir fırsat. Bakın iki anahtarı gördünüz mü? İki tane anahtar. Hani bir anahtarı bulamıyorduk. Şimdi iki anahtar sahibi arka arkaya olabilirsiniz. Böyle bir mal sahibi olmaktan bahsediyor. Ya olabilirsiniz derken cümleyi kuramadım, çok pardon. İki anahtar sahibi olabilirsiniz. Ve burada özellikle Nazilli'nin N'si, Edirne'nin E'si, evet, Fatsa'nın F'si, Lüleburgaz'ın L'si, bu isim, bu harfler adında veyahut da soy isminde varsa bu kişiyle alakalı da bir sıkıntı yaşıyor iseniz bu konu çözülecek, bitecek arkadaşlar. Şöyle bir ellerinizi yıkıyorsunuz. Bir şeylerden kurtulmak gibi. Ve burada 3 kişi bir yola gidiyorsunuz. Ellerinizde valizlerle, artık evlatlar okulları kazandı. Okula yerleştirmeye mi gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya da torunlar mı kazandı gidiyorlar? Böyle bir yolcuları uğurlama ya da yola çıkma, valizler, çantalar var elinizde sevgili dostlarım. Evet. Yakınlarınızda çalışanlarınız mı var? Belki evinizde bir yardımcı olabilir. Bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Ya da nasıl diyeyim, yanınızda çalışanlar olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir. Böyle birkaç kişi arkanızdan çok farklı bir pozisyona sokuyor sizi. Yani yüzünüze gülüp arkadan böyle bir nasıl diyeyim, mobbing uygulanması da demeyelim de böyle bir gruplaşma yapıyorlar ve sizi eleştiriyorlar. 4-5 gün içerisinde böyle bir yüzleşme yapacaksınız birileriyle. Belki onların hatalarını yakalayacaksınız. Tam böyle konuşurken o lafın üzerine geleceksiniz. Siz beni mi eleştiriyorsunuz diyebilirsiniz. Böyle bir durum yaşanabilir. Bir sürü ayakkabı çıkmış. Ayakkabılar Allah'tan bembeyaz. Sıkıntıdan kurtulacağınızı gösterir. Ayakkabının sivri topuklu olması sizin zor zahmet kazandığınız mal ve parayı bahseder ve yaptığınız işlerle de ses getireceğinizi gösterir. Ne iş yapıyorsanız yapın, hiç önemli değil. Yapacağınız iş adınızı duyurur. Aranan bir yüz olursunuz. Hangi işi yaparsanız yapın. Siz dürüst olduktan sonra problem yok. Ve burada iki kişiden haber bekliyorsunuz. Bu iki kişi, birine güveniyorsunuz, birine güvenmiyorsunuz aslında. İki kişi var. Bu iki kişi size doğru gelip bir konu hakkında karar verip 3 kişi yola çıkacaksınız. Yani 3 kişi bir işler yapmaya çalışacaksınız. Artık yeraltı, yerüstü bilemiyorum. Belki bir projeniz var. Projenizi uygulayacaksınız, uygulamaya geçeceksiniz. Böyle bir durum yaşanabilir arkadaşlar. Bu iki kişiden bir kişiye biraz fazla anlam yüklemeyin. Çok çok güvenmeyin. Kısa boylu olanı özellikle. Yavaş giden işleriniz var. Küçücük bir kaplumbağa çıkmış arkadaşlar. Her şeyin de küçüğü seviliyor yalnız. Bakın burada küçücük bir kaplumbağa. Yavaş giden işler beni artık üzdü diyorsunuz. Ve elinizde bir nasibi sıkı sıkı tutmuşken resmen akbaba gibi, akbaba, kartal gibi böyle gelmiş elinizden kapmaya çalışıyor. Siz öyle bir sıkı tutuyorsunuz ki bir mücadele veriyorsunuz. Size ait olan bir şeyleri birileri elinizden almaya çalışabilir. Lütfen dikkatli olun bu konuda arkadaşlar. Hakkınızı savunun. Belki sert yapmak zorunda da kalabilirsiniz.
Aman daha büyük sıkıntılar oluşmasın sakın. Ve iki tane kağıdınız geliyor eve, çok çok önemli. Bu kağıtla ilgili de ev içerisinde böyle bir tartışıyorsunuz. Bir ağız münakaşası var. İki parça halinde bir kağıt, zarf gelecek sevgili dostlarım. Evet, şöyle bir de tabağınıza bakalım. Her zaman olduğu gibi tarot açılımı yapıyorum biliyorsunuz. Sizlerin niyetine günlük açılımlarımı yapıyorum arkadaşlar. Vakit buldukça da burçlara bakmaya çalışıyorum. Pek fazla da yetiştiremiyorum açıkçası. Evet. Arkadaşlar şimdi bir bey bana yazmış. Ben ismini hatırlayamadım ama neden Instagram hesabınızın reklamını yapıyorsunuz falan filan diye. Dikkatinizi çekerim. Bu kanal benim kanalım. Hani neyin reklamını yapacağıma ya da yapmayacağıma ben karar veririm. Bir de kendi Instagram hesabımı takip etmenizi rica ediyorum, istirham ediyorum. Yani bunda ne kötülük var anlamış değilim. Ne demek istediniz anlamış değilim. Yani canım ister reklamımı yaparım, canım ister yapmam yani. Bu kadar basit. Tövbe estağfurullah. Ne demek istemiş anlamadım yani. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın burada yerde oturmuş bir kişi var. Elinizde çok büyük bir nasip var. Bir nasibi biriyle paylaşacaksınız. Ya ortak bir iş yapacaksınız, ya ortak bir şey alacaksınız. Bir nasip, bir rızık, bir sadaka vereceksiniz belki. Ama gerçekten kimde ne var Allah bilir arkadaşlar. O yüzden lütfen, lütfen çok güzel bir durum var burada. Bir nasibin alma verme dengesi gibi düşünelim inşallah. Böyle bir nasibiniz var elinizde. Güzel, çok güzel. Evet, evet. Şöyle. Evet. Burada da iki kişi böyle bir sarmaş dolaş olmuşlar. Evet. Hatta bir kişi eğer biriyle aranız bozuksa bir kişi de destek olacak. Nasıl diyeyim? Barışmanıza sebep olabilir, evliliğinize neden olabilir. Böyle bir ön ayak olacak birinden bahsediyor sevgili dostlarım. Evet. Şöyle çevirdiğimizde bakın burada şöyle söyleyeyim. Evet, bir kuş, baykuş gibi, baykuş bilgeliği gösterir. Bilgelik, eğitim, eğitim konuları çok mu bugünlerde evinizde konuşuluyor bilemeyeceğim. Belki sınavlar, belki eğitimlerle alakalı işler. Ve burada toprağı sürüyorsunuz, toprağı sürüyorsunuz ama kocaman bir taş var. Bir engel geliyor önünüze. Bir engel var. Bu engel aşılacak. Biraz vakti var. Bu engel aşılacak. Bazı konularda belki yatırım yapmak istiyorsunuz. Bir Bir türlü olamadı, böyle bir engeller geldi. Belki kredi çekmek istiyorsunuz, olmadı. Belki bir yerin satılmasını bekliyorsunuz, olmamış olabilir. Bu konuyla alakalı da gelişmeler olacak inşallah. Biraz vakti var, birazcık sabretmek zorundasınız arkadaşlar. Şöyle bir tarot kartlarımıza da bakalım. Ben öngörülerimi söylüyorum. Kartlar sizin için ne konuşacak, ne anlatacak bizlere bugün? Bakalım sevgili dostlarım. Evet. Kaderin aynısını yaşamaktan bıktım diyorsunuz. Böyle bir sıkılıyorsunuz. Dedim ya, fincanın ilk başta da çıktı. Böyle bazı şeyler insanın içine artık hani çöreklenir, çöker sıkıntılar. Hiç problem değil. Kaderiniz değişecek arkadaşlar. Ve burada öyle bir kendinizi yorgun hissediyorsunuz ki sanki dünya yıkılmış da altında kalmış gibi. Yapmayın Allah aşkına. Çok güzel şeyler olacak. Bakın kaderiniz, şans ve fırsatların değişeceğini gösteriyor. Lütfen güzel şeyler düşünelim. Ve burada yıldızlar patır patır fincandaki gibi bakın. Yıldızlar patır patır. Şansınız yüksek, yükselecek. Denge kuracaksınız. İletişiminiz kuvvetli. Biriyle belki iletişiminizde sıkıntı var. Bunu ayarlayacaksınız. Bunlar kardeşler de olabilir. Komşu da olabilir. İş arkadaşları da olabilir. Karı koca eş de olabilir. Hiç önemli değil ama dengeyi sağlayacaksınız. Biraz yavaş oluyor para akışı. Emeğimin karşılığını alamıyorum diyebilirsiniz. Yani ben daha fazlasını hak ediyorum. Yatırım yapamıyorum, birikim yapamıyorum. Yapacaksınız arkadaşlar. Özellikle bu 8. ay sizin için önemli. Ve burada mahkeme, lehinize işleyecek mahkeme, boşanma, nafaka, icra ya da bir nasıl diyeyim mal mülk davası neyse. Ve burada siz adaletlisiniz. İnşallah adalet sizin için işleyecek ve lehinize işleyecek bazı durumlar var. Ve burada arkadaşlar görev adamı gibisiniz, görev insanısınız gerçekten. Sorumluluk sahibisiniz. İki omzumda öyle yükler var ki abla hiçbir etrafı göremiyorum. Ne sosyal oluyorum, ne arkamdaki entrikaları görebiliyorum. Birileri ne diyor, ne konuşuyor, konuşuyorlar ama anlamıyorum. Kim ne yapıyor bilemiyorum diyorsunuz. Ve burada birilerinin oyununa gelmek, aldatılmak, böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Kandırılmak gibi, aldatılmak gibi. Bakın altını çizerek söylüyorum. Lütfen gözünüzü açın, gözünüz kapalı çünkü. Gözünüz kapalıyken hiçbir şeyin farkına varamazsınız. Ve burada rakiplerden bahsediyor. Rakibiniz var. Lütfen dikkatli olun.
İş hayatında olur, ilişkinizde, evliliğinizde, Allah korusun, Allah kötüye uydurmasın ama olabiliyor böyle şeyler. Hani kınanacak, gülünecek şey de değildir herhalde, Allah korusun. Hani hiç tasvip etmediğimiz şeyler ama böyle bir rakiplerden bahsediyor. Ve bir kişiyle bir mücadele veriyorsunuz. Özellikle bu eril, dişil enerji var burada. Bir bayanla alakalı bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Eğer pes ederseniz yenildiniz, bittiniz zaten. Lütfen, lütfen mücadeleye devam. Hakkınızı yedirmeyin, hakkınızda arkasında durun. Ve burada yeni bir tanışmadan bahsediyor. Küçük şeylerden mutlu oluyorum abla. Bana bir küçücük çiçekle gelse ben zaten yumuşuyorum, problemleri unutuyorum diyorsunuz ilişkinizde. Eğer bir dargınlık, kırgınlık varsa durumun düzelebilme ihtimali var. Çünkü neden? Hak ettiğinizi alamıyorsunuz. İlişkide, evlilikte, iş hayatında, hayatta diyelim. Hayatınızdan alamıyorsunuz arkadaşlar hak ettiğinizi. Ve burada şöyle söyleyeyim. Çocukluğumdan beri bana adaletsiz davranıldı diyorsunuz. Hakkım bir şekilde yenildi göz göre göre. Ve burada hakkınızı söke söke alacağınızı gösteriyor. Dengeleri düzelteceksiniz, merak etmeyin. Bir olgunlaşma dönemindesiniz sanki. Nasıl diyeyim? Ortaklı işler yapabilirsiniz. İş hayatında hatalar yapmış olabilirsiniz. Evliliğinizde ya da evliliklerinizde hata yapmış olabilirsiniz. Problem değil. Olabilir. Her şey insanlar için. Ve burada şöyle söyleyeyim. Sorumluluk sahibisiniz çok fazla ve hayaller, hedefler var. Hayatınızda kalite ve konfor artacak. Şimdi kalite ve konforun artması için bir mücadele içinde olmanız lazım. Evde dururken benim hayatımda durun bakalım bir kalite konfor artsın gibi bir şey yok. Bir mücadele vardır. Belki hayatınıza girecek bir bayan ya da erkek hayatınızın şeklini şemalini değiştirecek. Ya da babadan dededen bir şeyler kalacak, hayatınızın şekli değişecek. Ya da öyle bir kazanım elde edeceksiniz ki burada ortaklı işlerden bahsediyor. Kendi imparatorluğunuzu kurarsınız. Bugünlerde kafam çok karışık abla, ne yapacağımı bilemiyorum, hiçbir şeyden emin değilim, net göremiyorum önümü diyebilirsiniz. Belki evlilik, belki işle alakalı. Eliniz kolunuz bağlı, böyle bir askıda ekmek gibi bekliyorsunuz ne olacağını, ama aniden fırsatlar elinize geçecek. Bir de kötü alışkanlığı olan biri varsa evinizde, bunun bırakma ihtimali çok yüksek. Belki bir tedavisini görebilir ya da sizsiniz beni izleyen, kendinize göre yorumlayın lütfen. Ve burada kimseyi yanımda istemiyorum. Eşimi bile itiyorum artık. Hiçbir şey istemiyorum. Hiç kimseyi hayatımda istemiyorum. Kaos, kargaşa, kriz, böyle karma karışık bir ruh halim var burada. Çünkü güvenimi hep yıktılar. Ve para akışınızın yavaş olması sizi üzüyor.
Beklentileriniz var, alacağınız mı var birinden? Ya da nasıl diyeyim, işinizle alakalı bir zam beklentiniz olabilir. Ve mecburum, elim kolum bağlı, mecburen çalışıyorum, yapacak bir şeyim yok diyorsunuz. Ya da para konusunda beklemedeyim ama bir şey yapamıyorum, elim kolum bağlı diyorsunuz ve harika bir teklif geliyor arkadaşlar. Burada teklifle birlikte hayatınız değişiyor. Bu bir iş teklifi olur, evlenme teklifi olur. Ya da işiniz aynı işte başka bir bölüme, başka bir birime geçiş yapabilirsiniz. Başka bir ofise geçiş yapabilirsiniz. Sorumluluklarınız artabilir. Paranız da keza öyle artacak tabii ki. Onu gösteriyor. Şöyle bir de melek kartlarımızla bir bakalım. Evet. Bir savaş içindeyim diyorsunuz ve zafer kazanacaksınız. İyi haberler yolda, merak etmeyin. Ve burada bir ödül almaktan bahsediyor. Yani işinizle alakalı şöyle bir tanınmak, değer görmek, paralar kazanmak, bunları yaşayacaksınız. Biraz böyle bir içinize dönüyorsunuz, kendinizi keşfediyorsunuz. Yaşınız kaç olursa olsun fark etmez. Kendimi keşfettim, kendimi tanıyorum artık diyorsunuz. Ve burada yanınızdaki insanlar da sizden ilgi bekliyor. Siz onlardan bekliyorsunuz, onlar sizden bekliyor. Bilemiyorum artık. Ve burada eğer nişanlanma evresindesiniz, daha nişan olmadı ya da tanıma dönemindesiniz ya da evliliğe geçiş olmadı, nişan var. Lütfen kararlarınızı iyi tartın. Şimdi gözünüze batmayan küçük şeyler sonra batacak. Tamam, sevmek, sevilmek çok güzel bir şey. Fakat detaylıca düşünemiyorsunuz arkadaşlar. Sağlıklı düşünemiyorsunuz. Nişanlanmış olmak ya da evlenmiş olmak için lütfen evlenmeyin. Her şeyi düşünerek, yani evlendiğiniz zaman çocuğunuza bir baba ya da anne seçiyorsunuz. Kendinize eşten ziyade, öyle değil mi? Ve burada zor bir durumun sonuna geldiniz. Mahkemeniz mi var, zor bir durum? Ya da bir sağlık problemi mi yaşıyorsunuz? Ya da işinizle ya da evlatlarla bir sınavınız mı var? Allah kimseye göstermesin. Zor durumun sonuna geldiniz arkadaşlar. Değişimi kucaklayın ve her şeyin yoluna girmesini umun lütfen. Ağzınızdan çıkan kaderiniz olarak alnınıza yapışacak. Ve bir bağımlılıktan kurtulabilirsiniz. Alışkanlıklarınızdan kurtulmanız çok zor. Sizin de böyle bir huyunuz var. Ve hep en kötüsünü bekliyorsunuz. Yapmayın Allah aşkına. Kendinizi dolduruşa getirmeyin. Bir uyku problemi gibi böyle bir sıkıntılar mı yaşıyorsunuz?
Ve burada önemli bir başarı elde edeceksiniz. Başarı ve tanınacaksınız dedim ya. Bir savaş arabasına binmiş gidiyorsunuz. Bir yer değişimi, bir mahalle, bir semt, bir şehir, belki bir ülke değişimi yapacaksınız. Hazırlıklı olun lütfen. Ve burada şöyle söyleyeyim, ilişkiler konusunda direkt yuva sahibi olmak istiyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Evim olsun, yuvam olsun, ev sahibi olayım, yuva sahibi olayım, mutlu olayım. Herkesin istediği güzel dilekler. Ve burada aşka, sevgiye de önem veren bir insansınız. Evet. Ve hayal kırıklıklarınız var. Özellikle izleyen beni bayan arkadaşlarsa, beyler tarafından hayal kırıklığına uğradık diyorsunuz. Ve burada şöyle söyleyeyim, ailesinin etkisi çok olmuş. Ailesinin etkisi onu gösteriyor. Ve burada ben kıymetliyim diyorsunuz. Ben kıymetliyim. Onun ailesi kıymetliyse benim ailem de kıymetli. Benim beklentilerime cevap vermedi ya da vermiyor. Bu beni çok geriyor. İlişkiler şöyle bir beklemede. Lütfen zaten acele etmeyin sevgili dostlarım. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşın. Özel açılımlarımız ücretlidir arkadaşlar. Faturalı çalışıyorum. Ve Instagram hesabım falımda ne var alt tire arkadaşlar. 3 kişiyi etiketliyorsunuz. Çekilişimize dahil oluyorsunuz. Hediyelerimiz adresinize gönderiliyor. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.